Saçlarımı yıkadım geldim. Yüzüme yapmadım. Şimdi saçımızı bildiğiniz gibi şu tokaya takacağım. Ve şuna da böyle yapacağız. Şöyle hepsini dağıtayım şöyle. Kuruttum ama ıslak görünebilir. Şimdi biz güzel bir saç isteyeceğiz. Lütfen durdur, videoyu durdurup abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok isterim lütfen ve lütfen. Çok istiyorum. Zaten çok az abonem falan var. Bilmiyorum yani. Lütfen siz de videolara like atmayı unutmayın. Çok istiyorum. Siz de bana yardımcı olun. Bakın beyazı olduğu için kullanabilirim. Şunda da şey turkuaza benzer. Beyaz sayıyoruz bunu. Bu yüzden. Bu beyaz değil mi? Benim için beyaz yani. Beyaz grisi. Daha çok beyaz ama. Bu yüzden kullanabilirim. Yani evet. Güzel bir saç hazırlayacağız. Makyajımızı yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok tatlı.
Где мои все расчески, блин? Позабирайте, я хожу ищу вечно.
Это у меня. Одна у меня.
А вторая где?
Я не знаю.
В машине или где? Давай, мне надо потом дам. Кись, дай мне, пожалуйста.
Подожди, это вот так?
Ты видео делаешь?
Все, идет. Anneme zarar verdim. Gerekiyor. Çünkü annemin bunu kullanabilirim. Ve bu saçlara aşık oldum. Ve bunu şöyle şuraya arkaya yapacağız. Şöyle görünen şuraya görünmesi için. <clears throat> Şu öndekilerinden alacağız. Hatta şöyle dursun. Ellerimizle tarayabiliriz şöyle.
Пожаловать на борт пассажиры самолета. Желаю вам спокойного, приятного полета. Ой, мамочки, как душно, а окна открываются?
Включите нам кондер, пассажиры задыхаются. Какой еще кондер? Нас мигом всех продует. В больницу отдых не хочу, пусть лучше жарко будет.
Ve bu güzellik güzel.
Сижу возле окошечка.
Bu çok güzel.
Разобьемся, и нас никто не вспомнит. Я дико покормят.
Ama maalesef bilmiyorum maalesef ne.
А можно пересесть? Нравится, мужчина пристает, все время прижимает.
Maalesef biliyorsunuz. Şey neydi ismi? E, platform
Девчонки собрались.
Жвачка Bubblegum или мятная?
Evet. Em,
Bubblegum.
На последний вопрос практически невозможно ответить. Шоколад или карамель?
Шоколад.
Parfüm. Hı, parfüm sıkamayacağız. Parfüm. Bir tane.
Блины.
Морковный торт или печенье?
Морковный торт. Не, печенье.
Проснуться утром с прыщем или поцеловать второго человека, который выходит, когда нажимаешь «Поделиться» и Телеграм?
Поцеловать.
Мороженое или торт?
Çok kötü oldu.
Ну, мороженое, конечно.
Картошка
Saçlarımın rengi de hiçbir şey olmasa böyle güzel duruyor zaten ben.
Картошка фри.
Луковые кольца или сырные палочки?
Луковые кольца.
Больше никогда не есть сладкое.
Şöyle yaptığımda güzel gözüküyor. Ama size gözükmüyor zaten.
Написать свой любимый десерт.
Ben sizin görmenizi istiyorum.
Спрайт или фанта?
Değil mi?
Ну, давайте фанта.
Жвачка Bubblegum или мятная?
Ben ters takıyorum.
Короче.
Şöyle. Şöyle takıyorum. Şöyle sallanıyor. Sallandığı için gıcık oldum. Yok, güzel değil. Ah, böyle çok güzel. Bayıldım, ki böyle bir aklıma fikir geldi. Çok tatlı oluyoruz ve o zaman üçüncü makyaj bölümümüze bay bay. Ben böyle e, farklı şeyler yapacaksak bölüm bölüm yapacağım. Okey mi? Tamam mı? Bay bay arkadaşlar.